Gelen sosyal yardımları toparlayıp onları ihtiyacı olanlara göndermek üzere orada bir koordinasyon sağlamaya gittiğini ve beraber gittik, oralar düzenledi ve devam etti öyle. İkincisi, çökertmeden bahsetti demin Milas Belediye Başkanımız. Çökertmedeki bir şeyi anlatayım size. Demin Şenyayla'nın bir örneğidir. Çökertmede motorlar ellerinde odun kesen hızarlar, onlarla zeytinleri, çamlar üzerlerini kesiyormuşlar. Orman yetkilileri geliyor, diyor ki bizden izin almadan onları kesemezsiniz diyorlar.
Allah Allah.
Bakın. Köylü diyor ki git başımdan diyor.
Maalesef. Trajikomik bir durum.
Başımdan git diyor, bak elimden kaza çıkacak diyor. Ve o kestiği ağaçlarla aldığı tedbirlerle dallarını kesmiş, kökleri kalmış. Orada hala gidip bakabilir o yetkili oraya. O yangını, o çökertmede evlerin yanmasını önlüyor. Aynı şeyi orada da duydum. Yine çökertmede bakın bağlanabilirsiniz yani. Biz dedi jandarma burayı boşalttı dediler. Biz jandarmadan saklandık, çökertmeyi kurtardık. Ama bir kadının orada evi yanmıştı. Hazır çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, her şey ortada terk etmiş gitmiş, bütün ev yanmıştı orada. O tedbirler önlemiş. Bakın burada şu çıkıyor ortaya. Bu süreci, bu krizi kimse yönetemedi. O süreçte eğer burada bir şeyleri köylü saklanıp köyünü koruyorsa Orman Bakanı bu süreci yönetemiyor demektir. Hani demin Milas Belediye Başkanımıza o vicdan azabı yaşayıp istifa eder miydiniz dediniz ya. Ben şimdi soruyorum. Orman Bakanı'nda birazcık vicdan varsa birazcık bu saatte, bu dakikada istifa eder. Hemen istifa eder. Ondan beceriksiz daha birisi yoktur bakın. Bundan öngörüsü az olan daha birisi yoktur. Bu Orman Bakanı hemen istifa ederse bundan az daha iyi yöneten biri kim olursa olsun daha iyi yöneten biri gelir diye. Ve bunları kurtarır. Milas Belediye Başkanımız sendeliyor. Bakın oradayım aynı anda. Buna git diyorlar, diyor ki yok gitmiyorum. Hani Mürsel Vekilim de geliyor. O gelsin ben öyle bakayım. Ben oraya gittiğimde başkan sendeliyor. Dedim ki alın başkanı götürün özel kalemine. Başkan gidiyor, dumanda etkilenmiş ve bir zehirlenme söz konusu.
Muhammed Bey mi?
Muhammed Başkan evet. Ve öyle gidiyor, öyle gidiyor. Farkında olmadan uyusun duman içerisinde yangınla mücadele ediyoruz. Bakın. Ama Tarım Orman Bakanı nerede? O anda bakan nerede? Bakın ben bunu söylüyorum size. Gittik o anda.
Bakın bir yanık kokusu geliyor.
Bakan nerede? Bakın o nasıl?
Size de geldi mi?
Şu anda geliyor. Bu normal.
Evet.
Bir yanık kokusu.
Tamam is geliyor.
Normal. Rüzgar geldikçe oldukça getiriyor.
Rüzgar geldi mi bunlar gelecek. Bunlar normal gelecek. Bu evlerin hepsinin tabanında onlar var. Çünkü şu var Uğur Bey. Tarım Orman Bakanı o anda neredeydi? Biz oradaydık. O santralin içerisinde iki bakan o santralin içerisinde o firmanın deri koltuklarında oturuyordular.
Biz de santralin hemen önündeyiz. İsin dumanın dibindeyiz. O santralde ne konuşuyordular? Ne vardı orada iki bakan? Nasıl çıktı oraya biz göremedik. Ama oradan çıktı gittiler bir anda. Konvoylarla, korumalarla, bunlarla gittiler. Bakın. İtfaiyeler engelleniyordu orada. Yangın söndüren arazözler yangın araçları engelleniyordu. Burada iki bakan oradaydı. Ondan önce bir bakan daha vardı. Bakın bir bakan daha var burada. Bir bakan diyorum. Şimdi meclis kürsüsünde konuşmuştum, tekrarlıyorum. Dedim ki Kültür Bakanlığı'nın, Turizm Bakanlığı'nın görevi kültürü, tarihi yerleri korumaktır. Oysa biz kültürü ve turizmi, Muğla'yı Turizm Bakanı'nda korumaya çalışıyoruz demiştim. Ya böyle bir şey var mı? Şimdi söylüyorum tekrar bakın. Şu an Orman Bakanlığı'nın görevi ormanları korumak, yaşatmak, çoğaltmak değil midir?
Tabii.
Ne yazık ki üzülerek söylüyorum. Biz şu an ormanları Orman Bakanı'nda korumaya çalışıyoruz. Bakın bu adam çok tehlikeli, beceriksiz, yeteneksiz bir bakan. Bakın. Bu bakan tarım eline attı, tarım kurudu. Tarım yok. Bir felakete gitti tarım. Ormana elini attı, orman bir felakete gitti ve bu duruma geldik. Diğer bakanı söylüyorum şimdi size. Mikrofonlarda sesimi çıktığı kadar gördüğümde sosyal medyada her yerde söyledim. Her yerde var, alıp bakabilir. Bu bakan Turizm Bakanı. Ben burada 3 bakan dolaştı gördüğüm. Bakın İçişleri Bakanı, Orman Bakanı ve Turizm Bakanı. İçişleri Bakanı anlarım emniyeti sağlıyor. Güvenliği sağlıyor. Yönlendiriyor. Orman Bakanı anlarım. O beceriksizliğine rağmen ormanı yangından kurtaracak mı? Kurtarmayacak mı? Hadi görevidir diyorum. Turizm Bakanı'nı anlayamıyorum.
Yeri bakıyor ya.
Turizmin olmadığı yerlerde mesela demin dediğimiz çökertmede, Mazı'da, buralarda ne arıyordu Turizm Bakanı? Onu merak ediyorum.
Kupon arazi.
Bakın.
Kupon arazi, kupon arazi.
Ne arıyordu Sayın Öztunç?
Kupon arazi arıyorlar efendim.
Şimdi
Kupon arazi arıyorlar. Acaba bir şey yapabilir miyiz? Yeni bir otel motel yapabilir miyiz?
2-3 gün ben bunları böyle söyledim. Git dedim Muğla'dan artık. Git Muğla'dan git. Buraları sana yağmalattırmayacağız, talan ettirmeyeceğiz. Bakın Kissebükü'nün üzeri, çocuk mezarlığının oradayız gece.
Bodrum Belediye Başkanımızla beraber. Saat 3 yine 3 Uğur Bey. O alana bir tane müdahale yok. Karada havadan kim müdahale ediyor biliyor musunuz? Bodrum'daki beton firmaları. Mikserlerine su dolduruyor. Beton pompalarıyla itfaiye araçlarına, traktör tankerlerine basılıyor. Zaman kaybolmasın diye. Onlar orada arazözü tutmuş. Bodrum ekibi, bizim belediye başkanı, halk, çevreciler, gönüllüler o arazözü bırakmıyorlar. O yangının önünü kesmeye çalışıyor. O yangın inerse Yalı Çiftliği yanacaktı, Kissebükü yanacaktı. Kissebükü deyince hemen şuraya geleyim. O yanacak Kissebükü'nün önünde Adalı Yalı var. Adalı Yalı birinci derece arkeolojik sit. O sit olan alanda Turizm Bakanı 90 dönüm yer almış. Bakın. 125 dönümde ormandan kendisine tahsis ettirmiş. O alanı 7 kez ÇED gereklidir mahkeme karar veriyor. ÇED gerekli değildir diye 8.sini talep ediyor. O alana yangını indirmediler. Oradaki gönüllüler, Bodrum Belediye Başkanı, kepçeciler, dozerciler, mikserciler, bakın su basan herkes, bir kova su taşıyan herkes. O alan eğer yansaydı Turizm Bakanı oraya karada ulaşımı yok yol olarak bakın. Yol yok. Orman önü. Denizden ulaşımı var sadece deniz taşıtıyla. O alanı da belki yanmayla kaderine bırakacaktılar. Otelini yapmaya çalışacaktı. Onun için Turizm Bakanı'na Muğla'dan git dedim. Bu turizm teşvik yasasıyla bir konuşma yapmıştım ben yine. Artık sizin yaylalarınız yok, kışlalarınız yok, meralarınız yok, ormanlarınız yok. Neden yok? Turizm Bakanı'na tek başına bir yetki verildi Uğur Bey. Tek başına. Her yeri turizm alanı ilan edebilir Turizm Bakanı bakın. Turizm Bakanı'nın görevi şu an yangın yerlerini dolaşmak değil. Diğer 18 tane bakanın 15 tanesi daha var. Onlar da gelsin dolaşsın. Niye bunlar dolaşıyor sadece? Niye Turizm Bakanı sadece dolaşıyor? Turizmin Bakanı'nın görevi şudur bence. Şu an bize niye turist gelmiyor? İngilizler neden kapattı? Almanlar neden kapattı seyahati? Fransızlar, İtalyanlar, sadece Ukrayna ile Rusya hariç bütün dünya kapatmış bize seyahati. Turist gelmiyor. Turizm Bakanı onları getireceğine, turizmciyi canlandıracağına Turizm Bakanı yangın yerlerini dolaşıyor. Yazıklar olsun bu Turizm Bakanı'na. Onun bir dakika o koltukta durmaması lazım. İstifa etmesi lazım. Bakın ben şunu söyleyeyim. Bu Turizm Bakanı muhakkak buraları önceden şu an kendisi 49 yılına kendi yakınlarına, kendi şirketlerine tahsis etmiş olabilir, sözleşme yapmış olabilir. Çok cüzi rakamlara. Bundan sonra da şimdi bu turizm teşvik yasasıyla oralar turizm alanı ilan edebilir. Oraları da çok değerli bir ve pahalı bir alan yaratabilir. Ama çok ucuza kapattığı bir alanlar olur. Bunlar kravatlı çetelerdir Uğur Bey. Bakın bu kravatlı çeteler Muğla'ya çökmeye çalışıyor.
Yok, çete olarak itham etmeyin.
Yok, yok, bunlar kravatlı çeteler.
Çete olarak itham etmeyin de.
Ben söylüyorum.
Kravatlı çeteler Muğla'ya çökmeye çalışıyor ama şunu unuttular. Burada ne var biliyorsunuz Uğur Bey? Ben şu sahada ne gördüm? Unutamadığım an nedir biliyor musunuz? Ortada devlet var, kurumsal yapı hepimizin. Millet devlet yöneticilerinin önüne geçti. Devleti yönetenler sınıfta kaldı Uğur Bey. Sınıfta kaldı bakın. Bu yangında iyi bir sınav veremediler. Bu felakette iyi bir sınav veremediler. Ben şunu söyleyeyim. Köyceğiz'in Sazak'ın üzerinde kendi kepçeleriyle maden sahasında gazeteciler, muhabirler yangının ortasında kalıyor. Madenciler Derneği Başkanı, bizim ismini de verebilirim, Mustafa Ercan. Mustafa Ercan kendi arabalarla kurtarıyor. O madencilerin, bakın çevreye zarar verdiler yıllarca. Biz hep buna karşı çıktık. Yine savunmuyorum çevreye zarar verdiklerinden dolayı ama mermer de ihtiyaçtır, maden de ihtiyaçtır. İhtiyaç dahilinde çıkartırsın. Ben buna tarafım ama fazlası değil. O mermer ocaklarındaki, taş ocaklarındaki işletmecilerin tamamı kepçeleriyle, dozerleriyle bütün işlerini bıraktılar. Koridor açtılar, o yangını hapsettiler oraya bakın. Ya bunun için toplum mühendisi gerekiyor bakın. Ya orman mühendisi olmaya gerek yok. Bir yangın nasıl hapsedilir? Açarsınız 300 metrelik koridoru ve bu yangını hapsedersiniz. O yangın söner. İşte o makinalarını oraya veren tüm işletmecilere, beton mikserlerini veren tüm işletmecilere kalkıp bakın bir şey söyleyeyim size. Benim yeğenim kamuda çalışıyor. Uğur Bey. 3 gün önce beni aradı, dedi ki dayı ben buradayım. Neredesin dedim. Ben de tatile gelmiş sandım. Dedi ki ben 5 gündür Muğla'dayım. İzin aldık 8 arkadaş. Yangını söndürmeye geldik. Şu an Şenyayla'nın orada yangın söndürme ekibin içinde gönüllü olarak. Bunlar, bu gönüllüler burada gelip yıllık izinlerini, tatil izinlerini yangın söndürmeyle mücadele ederek geçiriyorsa bu Orman Bakanı ve bu ülkeyi yöneten şahıs saraylardan çıksın, makamlardan çıksın. Helikopterler niye gelmiyor? Niye alamadılar? Baştan niye temin edemediler? Bu yangını niye büyüttüler? Niye söndüremediler? Bunun hesabını versinler. Buradayız. Bakın buradayız. 2019 yılında Tuncay Mollaveisoğlu burada bakın. Onunla bir program ettik. Anında manşet burada. Konu yine orman yangınlarıydı. Konu hem Fethiye'de hem de Göcek yangını hem de Kavaklıdere'de çıkan bir yangındı. Bu yangında Türk Hava Kurumu'nu konuştuk. Türk Hava Kurumu'nun uçakları ihaleye neden sokulmadı? Ben burada bir önerge vermiştim Turizm Bakanı'na. Bak Turizm Bakanı dedim. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a. Fuat Oktay bize cevap vermiyor bakın.
Bize cevap vermiyor. Vermediği cevap nedir biliyor musunuz? Tarım Orman Bakanı'na yönlendiriyor. Tarım Orman Bakanı'na sorduğum soru önergelerinde bizim gece görüşlü uçaklarımız var mı, helikopterlerimiz var mı diye soruyorum. Diyor ki yoktur diyor. Böyle bir kayıt yoktur, böyle bir sistem yoktur. Soru önergesi burada benim elimde bakın. 2019 7. Ayın 29'u elimde. Sonra 3 ay sonra Anadolu Ajansı'na bir demeci var Orman Bakanlığı. Ne diyor orada? Gece görüşlü helikopterler 3 ay sonra diyor yine orada, bir yıl içerisinde bizim 3 helikopter bizim bakanlığımızın kayıtlarında olacak, biz üretiyoruz veya alıyoruz. Böyle bir şey yok. Ya bu kadar birbiriyle tezat düşen, çelişkiye düşen bir bakan olur mu ya? Ya böyle bir bakan olur mu? Ben şunu söyleyeyim, bu bakan eğer Tarım Orman Bakanı yapıyorsa hiç kimse üzülmesin. Bakın bu bakan bir tane dikili ağaç varsa o ağaç yok olacak bu bakanın döneminde. Biz şu çağrıyı yapalım. Millet devlet yöneticilerinin önünde Şenyayla örneği, çökertme örneği var bakın orada. Çökertme örneği. Millet artık kendi kendini koruyabiliyor. Bu süreci köylü yönetiyor, halk yönetiyor, gönüllüler yönetiyor, duyarlı insanlar yönetiyor. Ama Tarım Orman Bakanı bu süreci yönetemiyor. Cumhurbaşkanı bu süreci yönetemiyor. İçişleri Bakanı bu süreci yönetemiyor. Çünkü koordinasyon eksikliği var. Martı Otel'di tahmin ediyorum. Oranın salonlarında toplantılar yapmaktan vazgeçsinler. Eğer bir ilde bir felaket varsa, bir kriz masası oluşacaksa toplantı yeri valiliktir. Bakın. Gelirsiniz valiliğe, orada toplarsınız, bir kriz masasını oluşturur. Yangın sürecini doğru yönetirsiniz. Bu süreci yönetemeyen bir tek şahıs iktidarı var. Bakın. Şu an ciddi bir saldırıya uğruyorum ben. Bakın sosyal medyada. Ciddi bir saldırı altındayım.
Şu anda mı?
Evet, şu anda değil yani. İki gündür o durumdayım.
Evet.
Ciddi bir şey var. Ya gülen, eğlenen, eden, ya biz siz oralarda gülüp eğlenip geçerken Cumhurbaşkanı Marmaris'e geldiğinde o konvoya bakın videolarına. Konvoy tıkanmış, itfaiye aracı onun içerisinde. Ambulans o sırada ve geçip yangın yerine gidemiyor. Biz bunları eleştirmeyecek miyiz? Biz siyaset yapmıyoruz. Bakın siyaset değil amacımız. El ele, el birliğiyle hep birlikte gelin. Biz bu yangını söndürelim dedik. Bu yangın öyle bir büyük yangın ki hepimizin içini yakıyor. Bakın uyumayan burada milletvekilleri, uyumayan belediye başkanları, uyumayan yurttaşlar, uyumayan halk var. Ben Şenyayla'da gördüm onları. Uğur Bey, Abartmıyorum. 100'ün 200'ün üzerinde orada arazöz, itfaiye aracı, yangın söndürme tankerleri var. 1000-1500 civarında da insan var. Yangın karşıda yanıyor ama gece müdahale yapılamıyor. Ya şimdi şunu söyleyeyim ben. Kim yönetiyor burayı? Nasıl yönetiliyor burası? Bura böyle yönetilirse bu yangını kim söndürecek? Ben bunu merak ediyorum. Yani saraydan oturarak, ejder meyvesi yiyerek veya kahve yudumlayarak, efendim keyif çayı içerek orada bunları yaparsan halk sokakta sizi bekler, bakın gelsinler. Ben iddia ediyorum. Bakan İçişleri Bakanı Kavaklıdere'deymiş bakın. Demin bahsettiğim noktaya geliyorum. Orada iş mermer ocaklarında kepçeler toplanıyor ediyor, yangını hapsediyor. İçişleri Bakanı oraya geliyor. İçişleri Bakanı'nı bütün karşılamak için anons edip halkı toplayıp götürüyorlar. İçişleri Bakanı karşılanıyor. Yangın terk ediliyor. Yangın alanı bakın ve ondan bir gün sonra yangın tekrar parlıyor orada. Böyle bir şey yoktur. Bence bakanlar hiç dolaşmasın bakın. Hiç dolaşmasın. Ya sizin emrinizin altında Muğla'nın valisi var. Muğla'nın valisi yönettiği ili biliyordur. Kaymakamlar var.
Peki Mürsel Bey.
Biliyordur.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ben gerçekten biraz önce Sayın Milas Belediye Başkanı ve Sayın Marmaris Belediye Başkanlarının günlerce hiç uyumadan bu yangını söndürme çalışmalarına katkı sağlamak, yurttaşlara, seçmenlerine omuz vermek için uğraştıklarını öğrenince bunun artık insanüstü bir gayret boyutuna vardığını anladım.
Evet. Bir son söz.
Bu boyuta ulaştığını insan yaşamadan, dinlemeden, tanık olmadan dışarıdan bakınca kolay kolay algılayamıyor. Ama bir kez daha belediye başkanlığının çok ulvi bir görev olduğunu bu akşam sayın seyircilerimiz, değerli seyircilerimiz de bir kez daha hatırlamışlardır.
Bir son söz.
O nedenle gayretleriniz her türlü takdirin üzerinde. Açıkçası Sayın Milas Belediye Başkanı Muhammed Bey konuşurken ben yani kendimi zor tuttum. Uğur Dündar da yaşlandı artık, o da sulu göz oldu falan demesinler diye.